Merhaba arkadaşlar, ben Bora. Bugün sizlerle dünyanın en saçma oyunlarından birini oynayacağız. İlk önce internete giriyoruz. Harbi bu kadar saçma bir oyun olmaz. Sonra durun bakalım nasıl açıldığını göstereyim şuradan. Google'dan açtım ben. Buraya gelin, şuraya yazın şu şekilde. Topuk kırmacı yazın direkt. İşte çıkar. Buna basıp tıklayın. Rigs oyun. Ama Rigs oyunda oynayın. Bir de bunun ikisi var. Çok saçma bu oyun ya. Oyuna başlayın. Bak şurada da ikisi var. <laughs> Hayır, çok saçma ya. Allah. Görünce size ne topuk şuradan şundan yok ya. Baştan başlayak. Hemen geliyorum. Bir dakika. Evet, geldim. Şuraya bakın, hit yazıyor. Orada çat ve vuruyoruz, basıyor, düşüyor. Çok saçma. Ah, kazandık. <laughs> Burada yen veriyor. Yen herhalde para demek. <laughs> Emin değil. Aa, düşüyorum. Bak bu topuklu ayakkabı. Bunlara kırınca nasıl yürüyecek herif? Herif değil işte, bakalım. Çat. Aha, ayağına geçir. Hadi be. Ha şunu. Aa, düşecek. Oha, düzeldi lan. Düşünsene, çekişte vuruyorsun, düzeliyor ayak. <laughs> Ne, biraz oynayak ya, dur. Ay çok sıcak oldu. Falan çakacağım. Çüş, bu nasıl bir topuklu ayakkabı? Buna yürünür mü lan? Biraz aha aha. Düzel düzel. <laughs> Aşağı düştü. Hayır, bu nasıl bir topuklu ayakkabıdır ya? Herifler. Şuna bak ya. Aha düşecek. Aa düştü düştü. Aa. <laughs> Ya yeni azalıyor, para azalıyor ya. Game over deyince şuradan no derseniz baştan geçersiniz kaldığı yerden. O çok sıcak. Sıfır yenme. Uhu. Hele bir tane topuklu ayakkabı var, 2 metre falan yapıyordur herhalde. Bak bundan sonra sanırım. Ha, iyi izleyin ha. <laughs> Aha bak. <laughs> Dehşet ya. Bak şuna bak. Böyle domino taşı gibi ses çıkıyor. Şuna bak, inin.
Aha, ayağa ulaşıldı. Buraya ilk defa geçeceğim ha. Aha, geçtim Allah'a. Oha lan. Demin oraya hiç geçememiştim. Tam ortaya. Oha, 10.000. At, at. Omuz ne ya? Omuz. Çüş. Yok artık daha neler. Oha lan. Rastgele vursak. Anam dur. Anam. Gel gel gel. Çat. Aa, düşecek düşecek. Düzel düzel bak, düşeceksin ya. Aha oha. Sonuncuyu da kıralım. Ve geçelim şuraya, artık yeter. Ya küçücük oldu. Uhu. 12.900. Yine mi bu ya? Bu sefer ağlıyor. Aa, düşeceksin mi yavrum? Düş lan, ne yapayım ha, geber. Ha, ne yapayım ya? 6. bölüm çüş. Ne yapmam <laughs> lazım? Tam ortaya mı vuracağız? Ne yapacağız? Heh. Ya git, param azalıyor zaten. Oha, eksi 3. Ha, düşüreceğim oğlum seni hiç. Ve ayağına tekme atacağım seni. Ha, ayağına geçirdim ha. Ha. Neyse arkadaşlar, dünyanın en saçma oyunundan sizlere tekrar veda ederim. İyi günler, iyi akşamlar. Artık on zaman uygun her neyse. Bir sonraki günde görüşmek üzere. Bay bay.